Ekrandan görüp karşıya e, aktarma işlemi de yapabilirsiniz.
Bak şöyle olduğunu bilmiyordum.
Bunun gibi rahatlıkları da var. O yüzden tek bir e, aparatla diyebileceğimiz şekilde bu görüntü kısmını çok güzel bir şekilde çözmüşler.
Ben biliyordum.
E, günümüzde e, tablet dediğimiz cihazları ne için kullanıyoruz?
E sen de şimdi e, sana şeyin dendiğini biliyorum. Sana ben biliyorum.
Çoklu kullanımlar aslında. Mesela ben kendim daha önceki tablet incelemelerinde de söyledim. Bir medya oynatıcı olarak kullanmaya başladım tabletleri. En azından dizi film izlemesini hani telefon gibi küçük ekran yerine e, bunun gibi biraz daha büyük bir ekranda kullanabiliyor olmam güzel ki on nokta bir inçlik Full H D, e, bin seksen p on altıya dokuz I P S bir ekranı var. Bu da genel kullanımlarında oldukça yeterli ki gerçekten parlak bir ekrana sahip olduğunu da sizlere söylemek istiyorum.
Ne?
Boyutlarından da bahsedeyim bu arada. Yani tek elle ben tuttuğumda dediğim gibi çok rahat bir şekilde tutulabiliyor ama yine de söylemek gerekirse iki yüz kırk iki milimetrelik bir uzunluğu, yüz altmış altı milimetrelik bir eni ve ince yerinde sekiz nokta dört, e, bu kalın hoparlörlerin olduğu bölümde ise yirmi dört milimetrelik bir kalınlığı var ve sadece beş yüz seksen gram ağırlığında, yani gayet hafif bir cihaz bence, e, bir tablet için. E, tabletin önemli detaylarına gelecek olursam da, e, dediğim
Niye dinlemiyorsun herif? Bak anlatıyor.
Ben dinliyorum.
gibi özellikle medya oynatıcı olarak kullanılması çok rahat
Dinliyorum ama izlemiyorum.
İzle.
çünkü Google Asistan'la tam bir çalışması var ve şöyle ekranı da kapatayım.
Keşke benim aklıma gelmiyor. Ne ara çizdim be?
Ambiyans modu ya da ortam modu dediğimiz bu moda geçiş yapabiliyor.
Bir sürü çizdim.
Burada siz bildirimlerinizi, takvimde neler olduğunu, saati görebiliyorsunuz ve tek tuşla direkt Google Asistan'a bağlanabiliyorsunuz.
Bir tane daha kalem olsaydı.
Bu da Google Asistan kullanma şeklini çok rahat bir şekilde, e, rahatlatıyor.
Ama cevap veriyor.
Hatta Google Home ürünleri kullanıyorsanız Türkiye'de bunlara da bağlayarak aslında, e, bir akıllı ev sisteminin de ana cihazı olarak, akıllı ev sistemi cihazı olarak da kullanabiliyorsunuz.
İyi akşamlar diyor. Akşam işte. Harita. Evet, şurada harita vardı. Ama bulamamıştım. Bakalım harita. Ben bulurum.
Ben bunu şöyle yatağımın başına çevirdiğimde burada, e, Google'a işte ışıkları kapat, ne bileyim ısıtıcıyı bilmem ne dereceye ayarla gibi fonksiyonları verebiliyorum ve buradan tek tuşla hemen şu an, e, Google Asistan bana merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim diye de soruyor.
Harita vardı, evet. Go
Bu güzel yanlarından biri, gerçekten bu şekilde kullanabiliyor olmak çok rahat ve çok güzel olmuş bu cihaz için.
Aa evet, sabah var. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim demiş sana.
Ee, cihazın güç kısmına gelecek olursam da Snapdragon dört yüz otuz dokuzdan gücünü alıyor.
Konuşabiliyor. Evet. Bilgisayar konuşabiliyor.
Bir tablet için yeterli. Tabii ki oyunlar tarafında süper iş yapamıyor. Bir de büyük ekranda dört yüz otuzda kullanmak biraz, e, zorlayıcı olabiliyor ama en azından düşük ayarlarda ya da varsayılan olarak atanan ayarlarda oyunları sizlere oynatabilecek bir seviyede.
Konuşabiliyor. Ülke mi burası yoksa olur mu?
Dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama alanıyla destekleniyor.
Kayseri'ye gittim.
Dilerseniz de microSD kartla arttırabiliyorsunuz bu hafızayı ama çok araştırmayın.
Ördek mi? Kay. Şimdi Kayseri'nin içine girdim.
Şu bölümde, e, bulunan yerde bir microSD kartı olduğunu da söylemiş olayım.
Şurası Aralarında bekliyoruz.
E, bu micro S D kart girişi burada, yani yanlarında falan görünmüyor.
Evet, bizim yapıyoruz.
Yan taraflarından da bahsetmek gerekirse burada bir güç tuşumuz ve ses açma kısmı tuşumuz yer alıyor.
Tablet nerede onu mu gösteriyor?
Sol tarafta da bir adet mikrofonumuz ve, e, Type-C girişimiz var.
Hı? Hayır.
E, fark edebileceğiniz üzere birçok cihazda bu kadar büyük hoparlörler görmüyorduk. Hem burada hem burada ki buradaki logodan da anlayabileceğiniz gibi Dolby Atmos destekli J B L hoparlörler yer alıyor ki şu anda da otomatik olarak, e, Atmos, Dolby Atmos'ta, e, ses profillerini ayarlayabileceğiniz, e, ekran açılmış benim karşımda. E, ses konusunda gerçekten iyi çünkü ikişer wattlık birer hoparlör var ve, e, laptoplarda genellikle bunu görürüz. E, çok ciddi seviyede ses çıkartabiliyor. Hatta bir örnek olarak